Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ülkelerin konuşmasına bakacağız. Hadi bakalım başlayalım. Hasta olduğum için çirkin gözükmüş olabilirim. Ama yine de kendimi gösteriyorum. İlk ülkemizin ismi Arapça. Arapçalar nasıl konuşuyormuş? Hadi bakalım.
أنا تركي لذلك لا أعرف اللغة الروسية.
Rusya'da. Orada ne dedi, ne yazdım anlamadım. Şimdi şunu silelim. Devam ediyoruz. Arkadaşlar Arnavutça, ben burada şey yazmışım. Biz Türkler olarak sizi çok seviyoruz yazmışız. Yazmışım.
Ne si Turqiu duam shumë.
Evet böyle. Bu da Bulgaristancaymış. Hadi bakalım başlayalım. Bir dakika arkadaşlar.
Много обичам София.
Burada diyorum ki ben Sofya'yı çok seviyorum. Gösterim prenses olan. Evet gerçekten de öyle demiştim. Hadi bakalım bu hangi ülkemiz? Şimdiki ülkemiz Hintçe, yani Hindistanca. Ben de Hindistan'ı çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Başlattı.
क्या आपको तुर्क पसंद है? संकेत।
Evet şimdi Afrikaca ülkemiz. Ee, Afrikaca'yı ben çok biliyorum. Çünkü hem çok güzel konuşuyorlar hem de çok komik. Hadi bakalım. Bekleyin. Sizin en sevdiğiniz e, prensesin de benim Elsa. Afrikaca. Hadi bakalım başlayalım. Başladı.
Wat is jou gunsteling prinses? Elsa.
Böyle. Şimdi Ronaldo'nun ülkesi yani İspanyolca. Hadi bakalım başlayalım.
¿Cuál es tu princesa favorita? Elsa.
Şey mi konuştu bence? Evet. Burada diyorum ki e, neydi? Sizin en sevdiğiniz prenses ne?
Buradaki ülkemiz
Benim Elsa. Hadi bakalım şimdi şimdiki ülkemizin ismine bakalım. Şimdiki ülkemiz Türkiye. Yazıya bakın.
Ülkemiz Türkiye.
Çok güzel yazmışım. Hadi bakalım.
Bu arada Türkiye dünyanın en güzel ülkesi. Seni çok seviyoruz. Seni asla bırakmayacağız. Kırmızı kalp gül öpücük izi kiraz çiçeği.
Evet gerçekten de öyle yazmıştım. Evet Türkiye'yi asla bırakmayacağız. Çok seviyoruz. Hadi bakalım. Çince.
土耳其是世界上最美丽的地方，但它非常美丽。This is the dream of
Çok uzun olduğu için kestim. Çünkü video bitiyor.
最も美しい場所ですが、とても美しいです。
Çince ve Japonca galiba.
N U N C A This is B E J A R E M O S マーク桜。
Evet. Kestim. Bay bay. Öptüm sizi. Kestim çünkü çok uzun.